Son dönemlerin en popüler dizisi Squid Game oldu. Dünya çapında en çok izlenen dizi olan Squid Game ülkemizde de çok izlendi ve beğenildi. Bu videomuzda da size Squid Game oyuncularının gerçek hayattaki yaşlarını, sevgililerini ve eşlerini araştırdık. Özellikle Güney Kore'de popüler oyuncuların sevgililerinin olması oyuncunun bağlı olduğu yapım şirketleri tarafından yasaklanmakta. Bunun oyuncunun popülerliğini düşürdüğü inancı var. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi aşağı yorum olarak yazın lütfen. Siz ünlü bir oyuncu olsanız ve yapım şirketiniz kimseyle sevgili olmanıza izin vermese ne yapardınız? Fikirlerinizi bekliyorum. Videomuz başlamadan kanalımıza da abone olun. Hoyeon Jung 27 yaşında. 37 yaşındaki Lee Dong-hwing ile 6 senedir sevgililerdi. Ama geçtiğimiz günlerde bomba bir isimle sevgili olduğu açıklandı. Lee Jung Jae 48 yaşında, 2015 yılında Kore gıda devi olan Daesang grubunun başkanının en büyük kızı olan iş kadını Lim Si-yoon ile sevgili oldu. 7 senedir ilişkileri devam eden çift önümüzdeki aylarda ayrıldı. Ayrılığın sebebi ise büyük bir ihanet. Evet, hazır olun söylüyorum. Lee Jung Jae, Squid Game dizisindeki başrol kadın oyuncu rolünü canlandıran HoYeon Jung ile sevgili oldu arkadaşlar. Evet, çiftin arasında tam tamına 20 yaş var. HoYeon Jung son dönemlerin en popüler mankenlerinden. Asıl mesleği mankenlik olan bu oyuncu Squid Game dizisindeki rolüyle de çok sevildi ve beğenildi. Lee Jung Jae ve HoYeon Jung'un şimdilik güzel giden bir ilişkileri var. Bakalım ilerleyen günlerde neler yaşanacak aralarında. Evlenecekler mi? Büyük bir merak konusu. Gong Yoo 42 yaşında. 42 yaşındaki oyuncu Im So-jung ile 2021 yılında gizlice evlendiler. Lee Byung-hun 51 yaşında. 2013 yılında kendisi gibi oyuncu olan 39 yaşındaki Lee Min-jung ile evlenmiştir. Çiftin bir de çocukları bulunmakta. Bu arada Lee Min-jung daha önce de Gong Yoo ile Big isimli dizide başrolü paylaşmıştı. Çiftin o dönem aralarında bir yakınlaşma olduğu konuşulmuştu. Lee Min-jung'un eski sevgilisi ve şimdiki kocasının da aynı dizide yer alması Güney Kore'de oldukça konuşuldu. Wi Ha-joon 30 yaşında, sevgilisi yok. Park Hae-soo 40 yaşında, 2019 yılında ismini sır gibi sakladığı eşiyle evlenmiştir. Eşi ev hanımıdır. Hakkında başka bir bilgi de maalesef bilinmiyor.
Heo Sung Tae, 44 yaşında, 2010 yılında 10 yıllık sevgilisiyle evlendi. Sevgilisinin ismi bilinmiyor. Lee Yo Mi, 27 yaşında, Hot isimli müzik grubundan Kangta ile sevgili. Anupam Tripathi, 33 yaşında Hindistanlı olan Anupam Tripathi, Girls' Generation isimli müzik grubundaki 32 yaşındaki Tiffany Young ile sevgili. Evet, çiftin ilişkisi yeni başladı. Bu aşk da gündeme bomba gibi düştü. Hintli oyuncu Anupam Tripathi ve Güney Koreli Girls' Generation grubundaki Tiffany Young'ın aşkı dillere destan olacağa benziyor. Siz bu ikisini birbirine yakıştırıyor musunuz? Fikirlerinizi aşağı yorumlara yazın. Ju Zong Kim, 45 yaşındaki oyuncunun bilinen bir sevgilisi yok. Evet arkadaşlar, Squid Game dizisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce dizinin bu kadar sevilmesinin en büyük sebebi ne oldu? Fikirlerinizi bekliyorum. Kanalımıza abone olup dizi hakkındaki görüşlerinizi de aşağı yazmayı unutmayın. Sizce Squid Game en iyi Kore dizisi diyebilir miyiz? Hadi fikirlerinizi bekliyorum. Hoşçakalın.